Herkese merhaba. BİM Marketleri 4 Ağustos Cuma günü başlayan ve 10 Ağustos tarihinde biten 2023 aktüel indirim kataloğuna hoş geldiniz. 4 Ağustos Cuma 2023 tarihinde başlayan ilk fırsatımız LG marka 50 inç UHD Smart Televizyon 15.999 TL. Northman'de marka 42 inç FHD Android televizyon 5299 TL. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet 15.999 TL. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet 12.999 TL. Şarjlı Inovax dik süpürge 5999 TL. 27,5 jant 21 vites dağ bisikleti 2199 TL. Robot süpürge Fakir marka 4599 TL. Elektrikli bisiklet 9999 TL. 3 çekmeceli derin dondurucu 2999 TL. Dijital mikrodalga fırın 1599 TL. Luxell marka 7,5 litre Fast Fryer 2799 TL. Arnica blender seti 899 TL. Vakum makinesi 599 TL. House marka elektronik su pompası 79 TL. Hazneli süzgeç 26,5 TL. Kaşıklık 21,5 TL. Monel su pompası 26,5 TL. Limon pres 22,5 TL. Okyanus marka altılı poşet klipsi 11 TL. Erişte makarna makinesi 599 TL. Karnıyarık tenceresi 22 santim çapında 159 TL. Pratik ipli doğrayıcı 3 bıçaklı 129 TL. Bıçak seti üçlü 199 TL. 660 cc kavanoz 7,5 TL. Desenli kavanoz kapağı 1.25 TL. 1 litre kavanoz 8,5 TL. Kırmızı kapaklı borcam 1040 cc 65 TL. Süzgeç 17 santim çapında 32,5 TL. Üzüm sirkesi Efor marka 2 litre 22,5 TL. Çok amaçlı bıçak çeşitleri 18,5 TL. Cam desenli su bardağı 290 cc 59 TL. Kapaklı leğen 37,5 TL. Cam renkli su bardağı 99 TL. Cam ayaklı renkli meşrubat bardağı 75 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenip bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.